Köyü göstereyim dedim. Şu an karanlık olduğu için böyle anneannemin sesi çıkıyor. Şurası ev. İki katlı bu ev böyle. Yani bağ yani köy demek değil de bağ yani. Bizim kocaman böyle bir bahçemiz var. Ev iki katlı. Üst katta daha çok ben video çekiyorum. Burası salon. Böyle. Gelin biraz gidelim. Ama ben korkuyorum bak. Köpek de havlıyor. Tövbe bismillah. Lan kedi sen misin? Kedi lan. Kedi abi. Ee, sen kedisin değil mi? O görünmüyor da şu an. Bakın burada oo, çok güzel ma. Yukarısı çok güzel. Aa yıldız var. Böyle. Tövbe bismillah. Abi ben korkuyorum. Abi ben korkuyorum. Abi ben korkuyorum. Lan tövbe bismillah. Tövbe estağfurullah. Aa ışık açıldı. Gidiyoruz biz sanırım tam. Öyle. Şurada kocaman bir ağaç var. Ben güzel görüyorum ama siz göremiyorsunuz. Yani. Neyse. Aa toprak yeni var. Yeni parçalayalım. Yok ama burada. Aa durun ben gidiyorum. Görüşürüz hadi.